Arkadaşlar merhaba, ben Elif'le Astroloji'den Karma ve Spiritüel Astrolog Elif Bozkurter. Bugün size Nisan iki bin yirminin gökyüzü hareketlerini anlatacağım. Bildiğiniz üzere hepimiz zor zamanlardan geçiyoruz. Ee, ve buna neler sebep oldu, gök, gökyüzüsel olarak neler oluyor? Ben e, size bu videomda biraz anlatmak istiyorum. Bu yılın en önemli hareketlerinden bir tanesi Satürn-Plüto kavuşumuydu Ocak ayında. Ve diğer en önemli kavuşumlardan bir tanesi de otuz bir Mart'ta gerçekleşen Satürn ve Mars kavuşumu oldu. Satürn ve Mars Kova burcunda buluştular. Ee, bir müddet böyle devam edecek. Satürn Kova burcunda e, kalmaya devam edecek. Sonra tekrar, tekrar geri hareketle Oğlak burcuna gidecek. Ve on yedi Aralık iki bin yirmiden sonra Satürn iki buçuk yıl gibi bir zaman zarfında Kova burcunda kalmaya devam edecek. E, bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor ki e, yeni dünya dönemine geçmiş oluyoruz. E, Satürn geldiği her yerde kalıcılık, sağlamlık ve sabitlik getirir. Satürn karmanın lordudur. E, geldiği tüm alanlarda e, köksel değişiklikler yaratır hayatımızda. Ve zaten şu anda e, Satürn Kova çağını hepimiz hayatımızda bir şekilde görmeye başladık. Bu şu demektir: Kova burcu teknolojiyi temsil eder, halkı temsil eder, e, ben değil bizi gösterir, e, ha, özgürlüğü, özgürleşmeyi, yenilikleri, devrimleri, bunlar hepsi e, Kova burcunun simgeleridir. Satürn Kova'da da şu demektir: artık dijital bir çağda yaşamaya başlayacağımızı, teknolojik olarak ilerleyeceğimizi, bir takım yeniliklerin olacağını bize gösteriyor gök kubbe. Ee, bir taraftan da bu şu demek, hayatımıza nasıl girdi Satürn Kova derseniz, işte e, şu anda çocuklarımız, öğrencilerimiz e, online ortamlarda eğitim almaya başladılar. Ve kuvvetle muhtemel e, online platformlar hayatımızda bundan sonra çok fazla yer alacak. Belki ilerleyen günlerde Bitcoin gibi farklı sanal paralar çıkacak. E, banka işlemlerimizi çok daha fazla e, teknoloji yoluyla, internet yoluyla yapmaya başlayacağız. Bu bize yeni bir sürecin e, müjdecisi olduğunu gösteriyor. Bunun yanında Nisan ayında neler olacak derseniz, üç Nisan'da Venüs gezegeni, yani Venüs para ve aşk gezegeni hepimizin bildiği İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Ee, Venüs İkizler akılla sevmek demektir.
İkizler Burcu bir hava elementi e, burcudur. Yani e, Kova Burcu ve Terazi Burcu gibi. E, diğer elementlere göre, özellikle su elementi burçlarına göre duyguyla, kalple değil, tamamen akılla hareket eder. Ee, özgür sevmeyi sever, akılla sever, iletişerek sevmeyi sever. Ee, tamamen duygu bağıyla ve duygularla, hislerle, romantizmle hareket etmez İkizler Burcu. Keza Kova Burcu da böyledir. E zaten şu anda içinde bulunduğumuz ortam e, iletişim kurmak için çok müsait bir ortam. Çünkü hepimiz evlerdeyiz. Ve ilişkiler de daha çok telefonlaşarak, sosyal mecralarda yazışarak, e, chatleşerek, görüntülü konuşmalar yaparak bu şekilde ilerleyecek demektir. E, İkizler Burcu insanları, özellikle Venüs gezegeni ikizlerde olan insanlar arkadaşlık etmeyecekleri ilişkileri çok fazla sevmezler. E, dolayısıyla Venüs ikizler e, hayatımıza farklı bir aktivasyon getirecek. Özellikle teknolojik olarak. E, ancak Neptün'ün e, buraya yapmış olduğu e, doksanlık açı bir takım hayal kırıklıklarına e, sebebiyet verebilir. Bu konuda biraz dikkatli olmak gerekiyor. E, bunun dışında gökyüzünün sert olan e, işleyişi nerede son bulacak, koronavirüs ne olacak derseniz e, beş Mayıs'ta Kuzey ve Güney Ay düğümleri Yengeç Oğlak aksından çıkıp e, İkizler Yay aksına geçecek. Burada bir rahatlama olacak. Ancak Nisan ayı koronavirüs açısından e, gökyüzünde hala bir takım e, tehlikeleri gösteriyor bize. Ve bir takım sabit yıldızlarla kavuşumlar oluyor. Bunlar tehlikenin devam ettiği, bizi daha kaoslu ortamlara çekebileceğini gösteriyor. Ee, koronavirüsün çekilmesi bana göre on bir on beş Haziran itibariyle olacaktır. Ee, çok fazla paniklememek gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta birlik ve beraberlikle hepsinin üstesinden gelebileceğimize inanıyorum ben. Ee, gene bu transitler ülkemizin onuncu evinden geçiyor. onuncu ev konuları da bize dış kaynakları gösterir. Ee, vergi sistemini, e, sigorta borçlarını, borçlanmayı, buralarda bir takım e, değerlendirmeler yapılacağı, iyileştirmeler yapılacağını gösteriyor bizlere. Ee, ülkemiz bu dönemden çok yara almadan çıkacak diye düşünüyorum ben. Her ne kadar Mart ayı ve Nisan ayı göstergeleri sert de olsa bunu çok güzel destekleyen başka göstergelerimiz de var. Özellikle Nisan on altıdan sonra ay e, bizleri epey destekliyor ve ruhen epey açılacağımız, ferahlayacağımız, e, ufak ufak normal düzene geçebileceğimiz bir takım göstergeler de var. E, fakat bu Mars ve Satürn kavuşumuna Uranüs'ün yapmış olduğu bir kare açı var. Bu bizim astrolojide çok sevmediğimiz bir açıdır. Kareler ve karşıtlar genelde negatiflikleri getirir. Ee, Uranüs Boğa'da olduğu için, Boğa da e, toprak burcu olduğu için bu toprağa dikkat etmemizi e, gösteriyor bize. Yani bu şu demektir ki toprak hareketlenmeleri olabilir. Aynı şekilde uçaklarla ilgili bir takım haberler gündeme gelebilir. E, Nisan ayının zorlu süreci diyebileceğimiz nokta bence sadece bu noktalarda olabilir. Ama aynı zamanda e, bir takım Satürnyen e, baskılar da üzerimizde hissedebiliriz. Kısıtlanmalara gidilebilir, kurallar biraz sertleştirilebilir. Belki çok küçük bir dönem ve e, lokal belirli bazı yerlerde sokağa çıkma yasakları olabilir. Ama bunların hiçbiri gözünüzü korkutmasın. Bunların hepsi bence tamamen e, bizleri korumak adına verilecek olan kararlar olacaktır. E, genel özetle Nisan ayı gökyüzü bize bu tarz bilgiler veriyor. E, ben kendi sayfam olan Elif'le Astroloji'de ve Formsante dergisinde de bunları yazıyorum. Buralardan da e, okuyabilirsiniz. Bunun dışında bu dönemleri kendi artımıza da çevirebiliriz. Sonuçta e, her şerrin altında bir hayır vardırdan yola çıkarak kendimizi geliştirebiliriz, kişisel gelişime yönelebiliriz, dua edebiliriz, meditasyon yapabiliriz, e, esmalar çekebiliriz, mantralar yapabiliriz. Belki bizim için sunulan bir fırsattır bu ve bunu değerlendirmek de gene bizim elimizde. E, o yüzden sakinlikle ve sükunetle, e, sabırla bu dönemlerin geçeceğine inanıyorum ben. E, sonuçta lütfen e, full dikkat gösteriniz. Evinizden mümkün olduğu kadar çıkmayınız. E, bu süreç geçecek, emin olabilirsiniz. Gökyüzü de bize bunun müjdelerini veriyor. Sadece Nisan ayı için biraz daha dişimizi sıkmak gerekebilir. E, bunun dışında benim size aktaracaklarım bunlar e, şu anda. Tekrar zaten en yakın zamanda inşallah görüşürüz. E, evde kalın çünkü evde hayat var. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.